Az önce 25 yaşında bir HDP milletvekilini dinledik. Kendisi milletvekili seçildiğinde 22 yaşındaymış. Henüz 22 yaşında milletvekili seçilmiş Sayın Dersim Dağ. Kimin sayesinde? Recep Tayyip Erdoğan sayesinde.
Dediniz ya Recep Tayyip Erdoğan sayesinde seçildi Dersim Dağ diye. Bilmiyorsunuz. Neden bilmiyorsunuz? Yıl 2011. Mecliste anayasa yapmak için komisyon kurulmuş vaziyette. Grup Başkan Vekilimiz Meral Danış Beştaş o komisyonda çalışıyor. Şahitleri Yüksek İstişare Konseyi'nde sizinle beraber sarayda çalışan Mehmet Ali Şahin ve şimdi Meclis Başkanımız Mustafa Şentop'tur. Tamam mı? Şimdi biz orada 18 yaşa seçilme hakkı verilmesini talep ettik, önerdik ve Adalet ve Kalkınma Partisi reddetti o zaman bunu. Reddetti. Ardından kanun teklifleri getirdik, reddetti. Recep Tayyip Erdoğan ve Adalet ve Kalkınma Partisi geç de olsa Halkların Demokratik Partisi'nin
Açalım.
geç de olsa Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve Recep Tayyip Erdoğan'ın Halkların Demokratik Partisi'nin 18 yaşındakilere seçilme hakkı verilmesi önerisine gelmiş olması, bu politikayı doğru bulmuş olması elbette ki kayda değer bir konudur. Ama biz söyledik, siz arkamızdan geldiniz. Sizin sayenizde olmadı bu bir. İkincisi, Dersim Dağ halkın oylarıyla, halkın iradesiyle seçildi. Recep Tayyip Erdoğan'ın iradesiyle değil. Bu iki. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Bir şey daha öğrenmemişsiniz Sayın Bakan. Siz gençler için konuşuyorsunuz ama demokratik politik kültürden zerre kadar nasibinizi almamışsınız. Zerre kadar. Ya ne biçim konuşuyorsunuz muhalefete? İftira atan muhalefet, çamur atan muhalefet, bilmem ne. Ne biçim...
Sayın Oluç, son kez açıyoruz. Tamamlayın lütfen.
Bu şekilde mi gençlere örnek oluyorsunuz? Yani politikayı bilmiyorsunuz, politikada acemisiniz. Elbette ki stajınızı yapın bakan olarak, önemlidir. Ama yani bu kadar hakikaten terbiye sınırlarını aşan şekilde muhalefete konuşmanız demokratik politik kültürden zerre nasibini almamış olmanızdan kaynaklanıyor. Ya Şener Şen'in işportacı Ziya rolünden sonraki en büyük performansı sergilediniz. Vallahi bravo. Vallahi bravo. Şimdi bakın Sayın Başkan, son olarak şunu söyleyeceğim. Dersim Dağ'ın adı anıldığı için kürsüde sataşma hakkı, cevap verme hakkını kullanmasını rica edeceğiz kürsüden.
Bir son cümlem, bir de Sayın Başkan, dün Meclis Başkan Vekili bize 4+1 verdi. Siz maşallah bugün bir dakikamızı da kestiniz yani. Bu kadarı da olur mu? Yani yapmayın.
Teşekkür ediyorum Sayın Oluç. Teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlara 3 dakika kullandırdım. Bakın burada bir usul yok. Bugün için yapıyoruz. Yarın bunlar da verilmeyebilir. Böyle bir usul yok çünkü. Ama inanın şimdi Dersim Dağ'la ilgili bir şey söyleyeyim. Sayın Bakan Dersim Dağ'la ilgili dedi ki Sayın Recep Tayyip Erdoğan sayesinde siz bunu izah ettiniz. Dersim Dağ'la ilgili sataşmanın cevabını siz verdiniz. Teşekkür ediyorum. Şimdi evet siz düzelttiniz. Evet. Dersim Dağ bir sataşma yok.
Nasıl yok ya?
Yok efendim.
Ya Recep Tayyip Erdoğan sayesinde mi seçildi Dersim Dağ?
Takdir benim. Sayın Oluç yok sataşma. Takdir benim.
Böyle bir şey var mı?
Evet.
Hayır olmasın.
Teşekkür ediyorum.
Yani siz bugün sürekli sözümüzü kesiyorsunuz.
Teşekkür ediyorum.
Hayır, niye teşekkür ediyorsunuz Sayın Başkan?
Teşekkür ediyorum.
Böyle bir usul var mı ya?
Nasıl bir usul?
Yani sürekli, bakın sürekli sözümüzü kesiyorsunuz. Sürekli aynı şeyi yapıyorsunuz.
Sayın milletvekili arkadaşım, grup başkan vekili konuşuyor.
Ya bir dakika.
Onu anlayabilmem için senin susman lazım. Eğer susmasam grup başkan vekiline de söz vermeyeceğim, size de vermeyeceğim.
Sayın Başkan.
Bu kadar net söylüyorum.
Sayın Başkan.
Sayın Oluç buyurun.
Sayın Başkan bakın
Nasıl sataştı?
dünle ilgili söylediğimi hafife alıyorsunuz. Meclis Başkanı bile dün burada bize 4+1 verdi. Evet. Siz bugün 3'ü nereden çıkardınız?
Sayın Oluç, Meclis
3, bakın 3, 2 bakanlık bir meclis.
Başkanı size 10 dakikada verebilir.
Bir sözümü bitireyim izin verirseniz.
Bu benim vereceğim anlamına gelmiyor. Ben bugün Sayın Erhan Usta'nın sözünü kestim.
Sözümü bitireyim.
3 dakikaya sınırladım. 3 dakika dedim ve bütün arkadaşlarım da 3 dakikaya uydular.
Bir sözümü bitireyim.
Bütün arkadaşlarım da 3 dakikaya uydular. Bakın, bütün arkadaşlar uydu. Daha sataşmadan söz isteyenler var. Ben Dersim Dağ'la ilgili sizin yanıtınızın dışında bir sataşma olduğunu bilsem ve anlamış olsam inanın sizden önce Dersim Dağ'a veririm ben söz.
Erdoğan sayesinde seçildi dedi. Daha ne desin?
Ama bunu siz düzelttiniz bunu ama öyle olmadığını anlattınız.
Daha ne desin? Ben ne alakası var?
Ya şimdi ben anlayamıyorum Sayın Oluç.
Kendisine sataşma.
Sayın Mustafa Adıgüzel'e sataştığı gibi. Yani ben burada notlar da almışım. İpe sapa gelmez söylemleri diye. Ömer Fethi Gürer'e bölgene gitmemişin diye. Bakın notlarımı aldım. Kime ne sataştığının notlarını aldım. Ama siz Dersim Dağ'la ilgili söylemiş olduğu sözü zaten düzelttiniz. Yanlış olduğunu söylediniz.
Kendisi cevap verecek. Böyle bir şey var mı ya?
Bakın ben...
Sayın Başkan,
Buyurun Altay.
efendim, bir milletvekiline yapılabilecek en büyük hakaret Erdoğan sayesinde seçildi de demek.
Evet.
Şöyle yapalım. Dersim Dağ parlamentonun en genç milletvekillerinden ve kadın arkadaşımız olduğu için bir pozitif ayrımcılık yapıyorum, sataşmadan değil. Yerinizden Dersim Dağ. Ya hanımefendi lütfen, çok özür diliyorum. Sayın Beştaş, çok özür diliyorum. Lütfen müdahale etmeyin. Dersim Dağ'ın mikrofonunu açalım. Yerinden lütfen. Buyurun. Açıldı.
Her şeyden önce şunu belirtmek istiyorum. Sayın Bakan Cumhurbaşkanı tarafından atanmış olabilir ama ben halkımın bana verdiği oylarla buraya geldim. Seçilmiş bir milletvekiliyim, atanmış değilim. Ve eğer Sayın Bakan bu kadar güllük gülistanlık bir tablo çizdi, eğer samimi ise çıksın kürsüye, tüm kamuoyu önünde kredi borcu olan tüm gençlerin borcunu sileceğini kamuoyu önünde açıklasın. Hepimiz de bu bütçenin gerçekten gençlik bütçesi olduğunu öğrenelim, görelim. Onlarca öğrenci sokakta yatarken öyle vakıflara verilen bütçeyle, vakıflara ayrılan, aslında gençlere ayrılması gereken bütçeyle güllük gülistanlık bir tabloyu hiç kimse çizemez. Gençler sokakta yattı ve gençler...
Teşekkür ediyorum Dersim Dağ. Sayın Dersim Dağ. Sayın Gürer, sizin bir söz talebiniz oldu. Niçin? Niçin söz istediğini söyler misin? Müsaade eder misin? Müsaade eder misin? Sayın Gürer'i dinlemek istiyorum.
Geldim ama sen yoktun ifadesine yanıtlamak istiyorum.
Evet, buyurun. Açalım Sayın Gürer'in mikrofonunu.